Babacığım paran olmasa neyse. At çöpe yenisini al.
Yaptırıyoruz yavru. Sabırlı ol biraz.
Ne yaptırıyorsun baba? Yaz sonuna kadar bitirmeyin, oyalayın demişsin adamlara. Duyduk.
Öyle mi Haruş?
Öyle anne. Uğradık geçen gün adamlara, rezil olduk.
Çok ayıp Haruş. Ceza mı veriyorsun oğluna?
Hayır anneciğim, yenisini alamayacak durumda olsa neyse.
Hı, ben de bu kadar zamandır bitmek üzeredir diyordum.
Yok anne, nerede? Başlamamışlar bile.
Of Haruş.
Büyütmeyin bu kadar canım. Sıkıştırırsak on beş yirmi günde bitirirler.
Oho, yirmi gün daha mı bekleyeceğiz baba?
Mahsus mu yapıyorsun Haruş? Alay eder gibi. Aa, mevsim geçti.
Niye mahsus yapayım Suzi?
O haliyle devretsek?
Evet evet. Üstüne de biraz ilave edip al yenisini.
Canım, canım bir tanedir. Muah!
İyi, şimdi biz düşman mı olduk?
Yo, sizi de çok sever Aydın.
Hmm, inanmaz ki.
Yeter! Ne yapıyor bu kadın kırk saattir?
Eli ağır anne.
Yeter hanım!
Buyurun.
Kahvelerimiz ne oldu?
Getiriyorum efendim.
Hadi kıpırda biraz. Yemen'den mi getiriyorsun?
Hadi biz kaçalım.
Nereye?
Gezeceğiz biraz. Sıkıldık. İzmir'de bir yemek yeriz. Belki bir çeşmede yaparız. Hadi kalk Figenciğim.
Yarın gidersiniz yavru. Akşama muhabbet var.
Tamam baba, yetişiriz. Arabayla gidiyoruz. Hadi Figenciğim.
Hızlı kullanmayacaksın bak.
Duydun mu çılgın çocuk?
Kızın yanında rezil ettin ama.
Sarhoş kullanıyor. Bir daha tekne almayalım diyen sen değil miydin?
Kim? Hayatta öyle bir şey söylemedim ben.
Ben mi yalan söylüyorum?
Olabilir. Başka yalanlarını da biliyoruz çünkü.
Suzi.
Ne var?
Ayıp ediyorsun ama.
Buyurun.
Ver.
Buyurun Suzan Hanım.
İstemiyorum, o içsin ikisinde.
Nereye?
Dolaşacağım biraz, sıkıldım.
Hı.
Ne olacak bu kahve?
Ver. Onu da ben içeceğim. Alo? Oo, sen misin güzelim? Heh, rahat konuş. Zamanlama da harika. Hmm. Şimdi gitti tam isabet. Bebeğim söyle.
Burası mı Fikret abi?
Yok, yürüyeceğiz biraz. Şu tepenin arkası. Gel, gel.
Ne oldu Bekir?
Yürüyecekmişiz biraz Nesrin'im.
Ne yürümesi ulan? Bayıltacak mısınız beni bu sıcakta?
Şu tepenin arkası teyzem iki adım.
Hadi anam geldik. İki adım hadi.
Ay.
Ay, çok heyecanlandım Bekir.
Hadi bismillah.
Heyecanlanmaz mı insan Nesrin'im? Piyango bize bu piyango.
Hadi bismillah.
Hayvan oğlum aldık mı krokiyi yanımıza?
Aldım Fikret abi.
Hadi bakalım İbret teyzem yavaş yavaş aman ha.
Ben çıkamam oraya.
Çıkarsın anam. Sarıl bana sarıl. Heh.
Aman yok istemem. Kalsın arazisi de arsası da, yok mu başka yolu bunun?
Yokmuş anam. Gel taşırız biz seni gel.
Taşırız ya. Gel tut elini şöyle tut. Hı? Ha, tut hayvan oğlum gel. Tut elini.
Gel anam gel.
Gel anam gel otur gel.
Gel gel.
Hay Allah'ım ya Rabbi.
Hadi.
Düşürmeyin ulan.
Düşürmeyin ha.
Düşürür müyüz anam seni?
Aman Nesrin, Nesrin.
Nesrin'im tutun sen de bana. Heh.
Hadi gel. Gel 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 yürü.
Yavaş yavaş.
Geldik Fikret abi.
Ah.
İşte tamam. Hadi geçmiş olsun.
Ay. Aa, öldüm. Ah.
Sen niye öldün anam? Tam konforlu seyahat ettin. Of.
Ay düşüyorum, tutun beni.
Ay, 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 ay.
Dikkat et Nesrin'im.
Ay keçi gibi nerelere çıktık böyle? Ay.
Aman.
Geçmiş olsun.
Neresi bu? Bizim arazi mi olan Fikret?
Bir dakika anam bakıyor adam.
Dur. Ay.
Ah taşlar paraladı ayaklarımı.
Ay, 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 ay,
Geçer Nesrin.
Ay ay ay.
ay, ay.
Eve dönünce merhem süreriz.
Teyzem bak işte şu tepeye kadar senin arazin.
Ah, ben ne anlarım plandan krokiden. Elinle göster neresi ulan? Ay.
Şuraya kadar mı Fikret abi?
Ondan da aşağıya ta denize kadar.
Ah ben o abimlere ne diyeyim, bırakmışlar taşlık kayalık yeri.
Rahmet oku teyze günah. Çok değerli şimdi buralar.
Aman köpek şişesin.
Yürüyecek yolu bile yok aman.
Yol yapılır Nesrin. Dozer girdi mi tamam. Oo.
Yaşa aslanım. Anlıyorsun bu işlerden. Şu kıyılara sırtını verdin mi ne otel olur biliyor musun? Şato şato. Alan yaşadı.
Duyuyor musun anam?
Karar verin hemen satalım.
Verdik bile Fikret abi. Sat tamam.
Alman parasıyla on fenik bile vermem ben olsam.
Aklını bozar insan bu kayalıkların arası, ne yapılır Bekir?
Otel diyor adam Nesrin. Var bir bildiği herhalde.
Herhalde canım. Kaç yıldır bu işin içindeyiz.
Kurtulduk adam, kurtulduk. Piyango bu bize. Öpeceğim. Gel. Hı.
Dur ulan dur. Sabahtan beri şapır şupur. Aa, aa.
Hadi, hadi yürüyün, iniverelim dere yatağına şu keseden. Hadi.
Yavaş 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 hadi.
Ay Allah cezanızı versin. Seyfi Bey bir şey söylesene şunlara. Denizde de rahat yok insana.
Lan aslanım, manyak mısınız? Ağır olun biraz. Okumuş yazmış insanlarsınız.
Ay çok soğukmuş zaten.
Bu da başka bir cins.
Yapma billur. Aa.
Yoksa sudan mı korkuyorsun sen?
Yapma, hoşlanmam.
Girmeyecek misin? Tişörtünü bile çıkarmamışsın.
Bozar.
Kaçırıyorsun vallahi, su harika. Ne yalnız adamsın sen. Hiç arkadaşın grubun yok.